Kazee firmasından tekrardan merhabalar. Bugün de sizler için birbirinden güzel hem spor hem taşlı hem nakışlı kısa kol ceket içerisi kombinleyebileceğiniz yine iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sonbahar kış modası için uyumlu, vitrininizde her zaman yer verebileceğiniz modellerimizle karşınızda olacağız. Sonbahar kış geçişlerinde bu ürünlerimiz de yine çok tercih edilen, revaçta olan modellerimizden. Kumaş olarak viskon elit, beden aralıkları modelden modele göre değişiklik göstermekle birlikte ya medium large, X large, iki X large ya large, X large, iki X large, üç X large, nadiren small medium large olarak grubumuzda var. Yine şöyle küçük bir kaplan detayımızın bulunduğu üç renk seçeneğimizin mevcut olduğu bir ürünümüz. Dileyen müşterilerimiz için farklı kaplan olarak iki renk seçenekli bu modelimiz de var. Tüm ürün çeşitliliğimizi yine sayfalarımızdan inceleyebilirsiniz. w w w nokta kazee official nokta com slash t r topta internet sitemiz, Kazee Official Telegram sayfamız, Kazee Official YouTube kanalımıza abone olarak tüm ürün çeşitliliğimizi sizler için ayrı ayrı tanıtmış olduğumuz videoları inceleyebilirsiniz. Instagram sayfalarımızdan zaten sizler için ürün tanıtımları gerçekleştiriyoruz. Online olarak siparişlerinizi WhatsApp üzerinden verebilirsiniz. Vermiş olduğum sayfalarımızdan ürünlerimizi detaylıca inceledikten sonra ekran görüntüleri alarak sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasından ürünlerimiz hakkında detaylıca bilgi alıp siparişlerinizi vermeyi unutmayın. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sonbahar kış koleksiyonumuz bomba gibi devam ediyor. Her gün farklı bir ürün çeşitliliğiyle karşınızda oluyoruz. Kısa kol triko modellerimiz, taşlı nakışlı tül detaylı, aynı zamanda basic grubumuz. Beden aralıkları farklı, renk seçenekleri farklı olarak ürün çeşitliliği, eşofman takımlarımız, ikili etekli takımlarımız, ikili klasik takımlarımız, pantolon grubumuz gibi pek çok ürün çeşitliliğimizle karşınızda olmaya devam ediyoruz. Yerimiz İstanbul Fatih Lale'de, açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi Şairaşma Sokak No dört. Hem Türkiye içerisinde pek çok şehre hem de dünyanın dört bir yanına ürünlerimizi toptan olarak göndermekteyiz. En gözde butikçilerle çalışıyoruz. Kargolar aracılığıyla da dünyanın dört bir yanına ürünlerimizi gönderiyoruz. Arap ülkeleri, Afrika ülkeleri, Avrupa ülkeleri, Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Azerbaycan, İran gibi pek çok ülkeyle de çalışmaktayız. Toptan kadın giyim üzerine çeşitli kaliteli bir marka arayışındaysanız eğer hemen ürünlerimizi gözden geçirip siparişlerinizi vermeyi unutmayın. Bej olarak tercih edebileceğiniz açıklı koyulu iki renk seçeneğimiz var. Biraz daha sade, spor şıklıkta ürün tercih etmek isteyen müşterilerimiz bu yakından sim detaylı ve küçük pencere detaylı olan modellerimizden de tercih edebilirler. Aynı zamanda boncuklu olarak da bir modelimiz daha var.
Alternatiflerimiz çok, ürün çeşitliliğimiz çok. Sizler sadece inceleyip bizlerle iletişime geçerek siparişlerinizi verebilirsiniz. Yine açıklı koyulu iki farklı bej renk seçeneğimiz. Canlı olarak renk tercih etmek isteyen müşterilerimiz için renk seçeneklerimiz ve tabii ki çok beğenilen bu güzel siyah rengimizin kol bölgesinde de gri taş detayları bulunuyor. Yaka olarak kayık yaka, beden aralığı ise medium large, X large, iki X large olarak yoğun taşlı olarak ürünlerimizde ürünlerimizin kendi ana renginde kullanılan taş detaylarını görüyorsunuz. Tüm modellerimiz için otuz derece tersten veya elde yıkama öneriyoruz. Taşlarımıza bir dökülme veya kumaşlarımızda tiftiklenme problemiyle karşılaşmazsınız. En kaliteli taşlar ve kumaşlar kullanılıyor. Zaten tüm modellerimizin iç bölgesinde bir kullanım talimatı ve kumaş içeriği bulunuyor. Hemen onları da gösterelim. yüzde doksan iki viskon, yüzde sekiz de ürünümüzün esnekliği için kullanılan elit. Elde yıkama veya otuz derece tersten diye de bir ibaremiz var. Çiçek detaylı olarak taşlarla işlenmiş modellerimizden bir tanesi. Şimdi hemen bir başka modelimize de geçelim. Zaten ürünlerimizin renk seçeneği varsa sizler için tanıtımlarını gerçekleştirirken olan renkleriyle birlikte sizler için gösteriyoruz. Şu anda yüzde yirmi indirimimiz mevcut olduğu için stok durumlarımız çok hızlı bir şekilde değişebiliyor. O yüzden sizler de yüzde yirmi indirim fırsatlarımızı kaçırmayın. Taşlı nakışlı olan tüm grubumuzda, tüm pantolon grubumuzda, tüm eşofman çeşitliliğimizde indirimimiz geçerli. Yalnızca basic grubumuzda yüzde on indirimimiz mevcut. Bir diğer modellerimizden şöyle V yaka yoğun taş detaylı anne grubumuzdan da tercih edebilirsiniz. Büyük beden olarak yine renklerimiz. Yeni gelen modellerimizden şimdiden renk stoklarımız azaldı. Siyah ve beyaz renk seçeneklerimiz var. Yakından hafif taş detaylarını görüyorsunuz. Medium large, X large, iki X large beden aralığında ve ürünümüz sim detaylı bir model. Şimdi bu grubumuza alternatif olarak bir de yine yeni gelen modellerimizden yaka bölgesinde de sim detayımız, ürünümüzün kendisinde de full sim detayları ve küçük bir aksesuar detayımızın bulunduğu bir ürünümüz. Ceket içerisi pantolonlarla her şeyle rahatlıkla kombinleyebilirsiniz. Vitrininizde yer verebilirsiniz. Ürün çeşitliliğimizden dilerseniz sizler de inceledikten sonra siparişlerinizi verebilirsiniz. Mağazamıza gelebilirsiniz veya online olarak sipariş oluşturabilirsiniz. Tüm renk çeşitliliğimiz bu şekilde. Şöyle mevsim geçişleri için bir tane de yazı detaylı modellerimizden küçük küçük pencere detaylarımızın da bulunduğu renk seçeneklerimizin mevcut olduğu bir diğer modelimiz.
Kadın giyim üzerine gruplarımız oldukça fazla olduğu için her gün farklı bir grubumuzda yer vererek sizler için mağazamızı en iyi şekilde tanıtmaya çalışıyoruz. Ürünlerimiz hakkında fikir sahibi olup siparişlerinizi verebilmeniz adına. Bugün de sizler için açık yaka Amerikan kısa kol modellerimizle karşınızda olduk. Bu grubumuzun aynı zamanda dik yaka olanları da mevcut. Farklı bir grubumuzda yine onlara, farklı videomuzda yine o gruba da yer vereceğiz. Sizler de ürünlerimizi detaylıca inceleyip sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden keyifli alışverişler. Görüşmek üzere.